Evet arkadaşlar, bugün sizlere kötü bir haberle karşınızdayım. Biliyorsunuz e, okulun açılmasına böyle bir üç gün falan kalmıştır. Ve o yüzden <laughs> herkes böyle seviniyor ya da üzülüyor falan, neyse. Ama arkadaşlar kötü haber ise şey, okul başladığı için maalesef çok video atamayacağım. Maalesef arkadaşlar. O, o ya şey yapacaksınız ya benim bazı kanalımdaki videoları izleyeceksiniz ya da e, videonun a, benim yeni bir videomun atmasını bekleyeceğiniz. Ama e, şey videomun at, video atmamı bekle beklemenizi ta, pek tavsiye etmem çünkü çünkü uzun zamandır yani hiç video atamayacağım yani. Öyle bir şey olacak gibi. Ama neyse, bakalım okul açılınca neler olacak. O yüzden kan, şey çok iyi bakın kendinize ve bay bay.